Muhammet Önçırak, Doğanay Köyü'nden. Eski bir fotoğrafçıyım. İlçede yetmişli yıllarda fotoğrafçılık yapardım. Son dönemlerde dağcılık sporunda rehber olarak dolaştım. Emekli olduk, boştaydık. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine resim kursu falan dedi. Şimdi Hanife Keleş. Kahveden kaçış gibi diyelim. Böyle bir meşgale buldum. Çok keyif aldım. Ben biraz geç başladım ama yine keyif aldım. Şu an tek erkek kursiyer benim bu kadar kişi içinde. Bülent Topaloğlu diye bir arkadaşımız vardı pazardan. Annesinin rahatsızlığı nedeniyle son bir aydır Ankara'ya gitti. Yok ve benim. Bu salonun içinde tek kursiyer erkek benim. Şanslıyım efendim.
Benim adım Şeyma Kulaber. Halk eğitimde resim öğretmeniyim. Muhammed Bey çok yetenekli ve hevesli bir öğrenci. Ee, erken de kavradı resim işini.
yirmi yıldır Halk Eğitim Merkezi'ndeki kursları gezerek vakit geçiriyorum. Ee, bu en son katıldığım resim kursu oldu. Emekli olan çok erkek arkadaşlarımız var. Onları kahvehane köşelerinde kaybediyoruz maalesef. Bir gün de programımız Muhammed Bey'le beraber hep beraber dağlara çıkıp orada tuvallerimizi koyup dağları canlı canlı resmetmek.